Evet, spor, sağlıklı ve kim örnek istere bu sorularla başlayalım spor sorusuyla. Türkiye'de Süper Lig'deki 4 takımdan ilk 5 haftada hangi sonuçları alan puan tablosunda daha üstte yer alır? 5 haftada seyirciler demiş ki 2 galibiyet, 3 beraberlik demiş ve seyircilerin söylediğini söyledi ve bildi. Türkiye'nin 2023'te en çok ihracat yaptığı ülke hangisidir? 100 binlik soru bu da. Almanya ile ilişkilerimiz çok güzel dedi ve Almanya diye iki jokerini kullandı ve Almanya cevabını bildi. 200 binlik sorusu Ay takvim Almanya'da biyom olmuş oluyor. Şehirler yaşadığım, canlıların yaşadığı yerler biyomdur. Ay takviminin 5. ayı Büyük Tövbe ayı hangisinin sözcük tanımıdır? Bu hicri aylar 11 aydır. 11 ayın sultanı da Ramazan 9. aydır. Daha önce yine Kim Milyoner böyle yüksek meblağlıydı. Ama maalesef dedi ki Ramazan dedi ve gitti. Keşke atmasaydı. Büyük tövbe ayı, yani tövbeden önce anlamında Cumaziyel evvel 5. aydır. Zaten Berat diye bir ay yok. Safer ayı da ilk başlarda olan ay. Yani yanlış. Muhatabına senin yüreğin kabarmış diyerek klişe bir yorumda bulunan biri bu esnada muhtemelen hangisinin aldığı şekillere bakıyordur? Yüreği kabarmış nedir? Telve denir. Bir kahvenin 40 yıl hatırı var. Zaten şıklara bakın. Lapa. Mesela patates lapası falan, püre, jöle, onların olmayacağı da kesin zaten.